Merhabalar, bugün size yazlık yelek modeli yapımını anlatacağım. İsmi ananas modeli, çok güzel bir model. Ben biraz başladım, size nasıl başladığımı anlatayım. İki sıra trabzan gittim ben. Trabzan gittikten sonra burası ön yan taraf olduğu için, ön taraf olduğu için buraya yedi tane trabzan yapmışım. yedi trabzandan sonra iki zincir çekip arada ikinciye iki tane trabzan atlayıp üçüncüye batmak gerekiyor. Ben bir tane batmışım. Hani üçüncüye batmak gerekiyor. Üçüncüde dört tane e, balık sırtı dibine oluşturdum. E, ondan sonra bir dört zincir daha çekip bir, iki, üç, dördüncüye başına dolamadan batmışım. Sonra bir dört zincir daha çekip bir, iki, üçüncüye batmışım. Bir dört zincir daha çekip bir, iki, üç, dördüncüye balık sırtı, yani dört tane e, trabzan üstüne balık sırtı oluşturmuşum, oluşturmuşum. Sonra iki zincir daha çekiyoruz. Oraya da balık sırtı oluşturuyoruz. Ondan sonra e, yine bu ananas modelini oraya koyuyoruz. Hani ben videonun başına resim koydum. O resme de bakarak faydalanabilirsiniz. E, ben size anlatayım. E, şimdi ben bu dip kısmı tekrar hani orası geldiği için orası buradan devam ediyor. Onu başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Ve buraya başına dolamadan battım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına dolamadan burayı, yani ananasın tepesini kapattım. altı zincir çektim. Balık sırtını oluşturuyorum. Trabzanları bir defa dolayıp iki defa da çekiyor, üç defa da çekiyorum. Ben dönüyorum, aslında devam etmesi lazım ama model çıkardığım için dönüyorum. İki zincir çektim. Balık sırtını yapıyorum. Aynı yere dört defa battım, zincir çekip iki, üç. Ee, şimdi e, burayı oluşturacağım. Burada sekiz tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Buraya başına dolamadan batıyorum. Ve dönüp e, dönüp burayı sık iğne, yani başına dolamadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne başına dolamadan battım. Tekrar sekiz tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine aynı yere, bu tepeye, ananasın tepesine başına dolamadan battım ve çevirdim. yedi tane sık iğne. üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonra yine sekiz tane, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip dibe tekrar battım. yedi tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip dibe tekrar batıyorum. Ha, beş tane olacak bu toplamda. iki, üç, beş, altı, yedi, bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar dibe battım. Geri döndüm. Sık iğne yapıyorum. Başına dolamadan yedi tane batacağım. beş tane oldu. Sonra iki zincir çekip balık sırtına devam ediyoruz. Döndürüp balık sırtına devam ediyorum. Buraya batıyorum. İki zincir çektim. Balık sırtına yapıyorum. İki zincir daha çekip karşıya yan tarafa geçiyorum. Kenar. dört, beş, altı ve yedinciyi yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Şimdi tekrar ikinci sıradayız. İki zincir çekiyorum. Balık sırtını yapıyorum. Ananasın ikinci sırasındayız. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip, pardon, üç zincir çekeceğim önce. iki, üç zincir çekip buraya batıyorum. Şuraya başına dolamadan battım. Ondan sonra beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş zincir çekip şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buraya, karşıya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip karşıya üç, dört, beş zincir çekip karşıya batıyorum yine. iki, üç, dört, beş zincir çekip buraya batıyorum. Burada bir, iki, üç zincir çekip balık sırtına devam ediyorum. bir, iki, bir, iki, üç zincir çekip döneceğim. Burada ananas tepesine bir, iki, üç, dört, beş tane böyle tepe oluşturmuşuz. Döndükten sonra yine balık sırtına devam ediyorum. iki, iki, üç, dört. Zincir çekiyorum. dört zincir çektim. Şuraya batıyorum. Buraya değil, buraya. Gittikçe hani azalması için bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye battıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekip balık sırtına geçiyorum. iki zincir çektim. iki zincir çektim. Karşıya geçiyorum. yedi tane trabzan olacak. yedinciye battım. üç zincir çekiyorum.
İki zincir çektim. Balık sırtına geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yine bir, iki, üç, dört, beş buraya battım. Sonra devam ediyorum. Yani giderek azalacak. beş, dört. Şimdi üç tane olması lazım. iki, beş zincir çektim. üç, dört, beş. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim, dönüyorum. bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buraya batıyorum. bir, iki, beş. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip balık sırtına atlıyorum. iki zincir çektim. Bir trabzan oluşturdum. üç zincir çektim, döndüm. iki zincir çektim, balık sırtına geçtim.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Burayı battım. bir, iki, üç, dört, beş. Hani beşinci de e, bir tane kalmıştı. Son bir taneyi de yaptım. Tepesini yapıyorum yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı ananasımız oluştu. Böyle devam edecek model. Ben yine bir daha göstereyim isterseniz. bir, iki, üç zincir çektim. iki, bir, iki. Buradayım. Hani tepede sekiz tane zincir çekip üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip buraya batıp başına dolamadan çevirip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde e, devam ediyor. yedi tane, beş tane bu direkten yapıp üzerine ananas modelinin devamını oluşturuyoruz. Ben size e, nasıl başlayacağınızı anlatayım. Ben saydım, hani videonun başındaki resimde hesapladım. E, hepsi bir çıktığı için sekiz e, sağda, sekiz solda, sol döşte, arkada da e, pardon dört sağ döşte, dört sol döşte, arkada da sekiz tane olmak üzere toplam on altı tane ananasla başlanıyor modele. on altı ananas şeklinde devam ediyor. Hepsi birden çıktığı için e, ben e, hesapla hesabıma göre hani yanılmıyorsam üç yüz doksan tane kadar, hani fazladan da saydım. üç yüz doksan tane zincir çekin. Üzerine üç yüz yetmiş altı tane trabzan başlayın. Hani benim anlattığım gibi yaparsanız burada iki boşluk, bunu dört tane oluşturursanız, bu arada bir, iki, üç bırakırsanız hani üç yüz yetmiş altı tane trabzan yapın derim. Bu yanlarda hesapladım. Ben hepsini hesapladım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabildim öğrenmeniz için. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.